Ayrışma insanlarda, onlarda var bir şeyler. Dünyanın her yerinde tabiatın dili bir. Yaradan her neylerse şüphesiz güzel eyler. Bunu görmeyen gözle mezardaki ölü bir. Kendine çevirsen de değirmenin suyunu, altın fincanda içsen kahveni ve çayını, gönüllü vermesen de fukaranın payını, kefenlerin cebi yok, boş cüzdanla dolu bir. Beyazın bir farkı yok, zerre karadan. Kaldır gözlerindeki perdeleri aradan. Yaradanı sev ki sevsin seni yaradan. İnsan adlı ağacın yaprağı bir, dalı bir. Hep gülme bazen ağla, ne var ki gören görsün. Aç gönlünü herkese, boşlukla giren girsin. Ne var kibirlenecek, dünyada misafirsin. Hak nezdinde hepsi kul, akıllı bir, deli bir. Hepsi gelip geçti, makam, mevki, şöhret, ün. İster pamuktan olsun döşeğin, isterse yün. Değil mi ki ölüm var işin sonunda bir gün? Herkesin yönü aynı, menzili bir, yolu bir. Hep, hep gülme, bazen ağla. Ne var ki gören görsün. Aç gönlünü herkese, hoşlukla giren girsin. Ne var kibirlenecek, dünyada misafirsin. Hak nezdinde hepsi kul, akıllı bir, deli bir.